Merhabalar sevgili akrepler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili akrep, lütfen fincanına doğru odaklan, niyetlerini ve dileklerini sesli bir şekilde söyle, sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz, hep beraber izleyip görmüş olacağız. Ve şöyle başlayalım isterseniz, neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum arkadaşlar. Güzel şeyler olsun diyelim. Bakar mısınız ne kadar aydınlık ve çok güzel bir fincan çıkmış gerçekten. Ve şöyle göstermek istiyorum. Odaklanın. Evet. Gerçekten güzel fincan çıkmış. Ben beğendim bu fincanı. Hadi bakalım. Umarım güzel şeyleri sembolize etmiştir. Şimdi sevgili akrepler, burada ok ve yay görünüyor. Birincisi hedeflerden söz eder bizlere. Hedefinize aldığınız şeyleri tam on ikiden vurabilmek için dikkatli bir şekilde e, düşündüğünüz, planladığınız, yolunda gitmesi için önemli e, yerlerde bir şeyler yapmaya çalıştığınızı gösterir. Yani akrep burcu burada yapacağın işler için hataya yer vermemen gerektiğinin gayet farkındasın ve burada o hatayı sunmamak ve o hatayı yap, yapmamak için e, elinden gelen her şeyi yapıyorsun, hedeflerin var diyebiliriz. Diğer bir anlamı da aşk hayatıyla alakalıdır. Yani sizin aşk hayatınızla alakalı bazı gelişmeler e, ortaya çıkabilir. Aniden bir aşk, aniden bir süreç e, kendini gösterebilir. Özellikle isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si ve Yozgat'ın Y'si, bu iki harften birisi olan bir kişiyle bir birliktelik sağlanılabileceğini söyleyebilirim sevgili Akrep Burcu. Ve şöyle bir ilerlediğimde akrepler, elinizden bir şeyi bıraktığınızı görüyorum. Daha önceden bu şeye sıkı sıkı sarılmışsınız, onun için mücadele vermişsiniz, bir şeyler yapmaya çalışmışsınız. Fakat artık onu bir serbest bırakmışsınız. Demek ki sizin isteklerinize karşılık vermeyen bir şeyden artık vazgeçtiğinizi gösterir. Herkes böyle sürekli ona bağlı duyabileceği bir şey olmaz ki özellikle akrep burçları yani körü köründe bir şeye bağlanmaz zaten. O bunu istemez. Çünkü zaten kendi aurası vardır. O herkesi etki altına sokmaya çalışır. Başkaları, başkaları tarafından etki altına sokulmaz. Akrep burcu böyle bir burçtur. O yüzden sevgili akrepler, burada diyorsunuz ki benim için önceden değerli olan bir şeyi artık ben bırakıyorum. Ve ben yolumda ilerlemeye, Artık kendi yolumda gitmeye çalışıyorum. Hani bir şeyleri çok sıkınca hani olmaz derler ya, gerçekten öyle yani. Belki de bunun farkına vardınız. Ben çok fazla dileğimi e, dile getiriyordum, istiyordum, isteklerimi sürekli evet söylüyordum, olacak diye çok zorluyordum ama yani artık zamana bıraktım dediğiniz durumları, bir şeyleri zamana salmak, zamanın aslında sizin olanı size getirmesi için bir şans verdiğiniz, evrene bir şans veriyorsunuz arkadaşlar. Verdiğiniz bu şans sizin için önemli ve geri dönüşlerinin nasıl olacağına dair de siz kendiniz daha iyi biliyorsunuz da diyebilirim. Şimdi Akrep Burcu olunca nazarlar değmez mi? Tabii ki yani Akrep Burcu olunca nazarlar mükemmel bir şekilde gelir. Dedik ki kendi auranız bir farklıdır. Akrep Burcu'nun aurasından kaçamazsınız. Her burçta olan bir şey değildir yani bu. Ve siz, çok özür dilerim arkadaşlar. Bugün alerjim böyle bir tetiklendi gerçekten. Bir de gözümde arpacık çıkıyor. Acayip derecede gözüm felaket. <laughs> O yüzden görmenizi istemem yani. Ve E şöyle söyleyeyim ki e, sevgili dostlarım, o aura işte size o nazarı getiriyor olabilir. Kendinizi lütfen okuyun. Eğer biliyorsanız, bilmiyorsanız açın YouTube'dan arkadaşlar, bir dua okunsun hanenizde diyelim. İsminde veya soy isminde Adana'nın A'sı olan bir kişi, bakın e, çok önemli burada, haneye dedikodu taşıyor. Taşınılan bu dedikodu sizin evinizi huzursuz ediyor. Lütfen başkalarının sizin hayatınızda ya da sizin evinize gelip başkaları hakkında konuşmasına müsaade etmeyin şu aralar. Çünkü bu kişinin ta, ta, e, taşıdığı enerji hane içerisindeki huzuru bozacak kadar bir enerji. Ne kadar başkalarından konuşsa da burada acaba hani e, ne olabilir kısmında ciddi rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. Ya da bu kişinin konuşma tarzı sizi mutsuz edebilir. Ya bazı insanlar öyle bir konuşuyor ki hani e, böyle ya sana böyle laf, laf çarpıtarak başkasından konuşmaya çalışır ya da farklı türlü, işte bu tür insanlardan kurtulmak şarttır aslına bakarsanız. Siz son bir tepede gibisiniz arkadaşlar. Hani son bir e, engelim var, onu aştıktan sonra her şeyi düzlüğe gelecek, inişli çıkışı vakitleriniz var. E, duygusal anlamda zorlanmalar yaşamış olabilirsiniz. Her şeyin böyle e, toz pembe olmadığının farkındasınız ve diyorsunuz ki evet, bir mücadele veriyorum ve bunun farkındayım. Hayatım hep bir mücadeleyle geçecek. Bunu da biliyorum. Zaten güçlü karakterlerin güçlü mücadeleleri olun. Bunu unutmayın arkadaşlar. Zaten hani zayıf insanlar e, ne olur? Onlara böyle bir en ufacık bir şey gelsen hemen ah vah tüh diye böyle yerlere yıkılırlar. Hayır, böyle olmamak lazım. Mücadele ise mücadele. Siz kanla terle bayağı çalışmayı iyi biliyorsunuz, çatışmayı iyi biliyorsunuz. E, oradaki mücadeleyi çok iyi biliyorsunuz. Çünkü zaten siz hayatınız boyunca idmanlı bir şekilde yola çıkmışsınız. O yüzden sizi yıkabilecek bir gücün olmadığını söyleyebilirim arkadaşım.
Ve burada arkadaşlar e, bir şey vardır. Böyle siz e, Topkapı Sarayı, e, Topkapı demişim, çok özür dilerim. E, siz e, hiç şeye gittiniz mi? Ayasofya'ya gittiniz mi acaba? Ayasofya'da böyle bir şey vardır. E, orayı kapatmamışlardır. Çok güzel bir şey. Biliyorsunuz şu an cami olarak e, kullanılıyor. E, orada e, önceden böyle önemli zatların olduğu ve o alanlara geçip e, birbirlerini kutsadıkları, hani kutsamak dedikleri böyle işte e, ne bileyim o zamanın mesela şövalyesi gelir, onu işte sen işte şövalyesin, en iyi şeysin bilmem ne, işte zamanın farklı bir şeyi, hani onları kutsadıkları bir alan vardır, böyle yuvarlak yuvarlak e, daire şeklinde döner ve aynen o şekilde bir dairelerin olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hayatınızdaki mertebelerde değişiklik ama güçlü mertebelerde değişiklik görebilirsiniz. Bakın bu çok önemli bir durumdadır. İş hayatınızda güçlü alanlarla, alanlarda bulunma, güçlenme, elinizin güçlenmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani burada sevgili e, akrepler, bulunduğunuz mevkide güçlü değişikliklerin olabileceği ve iş hayatınızda başarı üstüne başarı gösterebileceğiniz, başkaları tarafından da takdir edileceğiniz bir durum var. İnsanlar sıraya dizilmiş, sizi takdir ediyorlar. Demek ki belki de hedeflerinize ulaşmak için o attığınız ok yerine gelecek ki siz de burada gerçekten müthiş bir e, süreç yaşayacaksınız. Bir de arkadaşlar bir insana öyle bir sinir oluyorsunuz ki diyorsunuz ki karşıma gelse bir kaşık suda boğacağım ya, o kadar. Çok sinirleniyorsunuz, kişinin boğazına yapışmışsınız neredeyse. Yani paranızı aldı vermemiş olabilir. Ee, burada sizi sinir eden laflar, sözler söylüyor olabilir ama kişinin boynu ince zaten. Yani kişi güçsüz karakter, güçsüz olduğu için sizi sinir etmek için her şeyi yapabilecek bir insan olacak ki e, burada da çok sinirleniyorsunuz. Sinirlerinize hakim olmanız lazım. Sakinlik sizi yukarıya taşır. Eğer ki tabii ki hadsiz, e, hadsiz insana haddini bildirmek gerekir. O ayrı bir şey. Ama bazen de beyefendiliği, hanımefendiliği bırakmamak için, elden kaçırmamak için sakin kalmak en güzelidir. Hatta ben her zaman söylerim, sessizce insanları dövün. Bırakın sessiz kalın ki onlar böyle o sessizliğinizi kıvrılıp dursunlar. Ne oldu, ne bitti, hayatında neler oluyor böyle merak edip dursunlar. Onlar zaten kendi içine düşürdükleri kurtlardan boğulurlar. Merak etmeyin, durum öyle olur aslında. Hayatınızda bir perde çekilmiş, o perdenin arkasında öyle şeyler var ki diyorsunuz ki benim hayatımda ne yaşadığımı hiçbiriniz hiçbir zaman bilemeyeceksiniz. Ben öyle şeylere sünger çektim ki yeni bir sürece başlıyorum diyeceksiniz. Kısa yollarınız var arkadaşlar. Özellikle bakın ben beş tane yol görüyorum. Kısa kısa yollar, küçük küçük yollar. Bu yollara gidip geleceksiniz. Hayatınıza yenilik istiyorsanız bunları yapacağınız bir durum olabilir. Belki yeni bir iş hayatına atılma, belki yeni bir evlilik, yeni bir eğitim süreci, bu tür şeylerin olabileceğini söyleyebilirim.
Birinin elinden tutuyorsunuz. Kolay değildir bir başkasının elinden tutmak, ona yardım etmek, destek vermek ama siz bunu yapacaksınız. Ben insanlığımı gösteriyorum diyerek birilerinin elinden tutacağınız bir durum var. Fakat bir kadın, bakın bir kadın çok terbiyesiz bir kadın olarak düşünüyorum. Çok özür diliyorum kadınlarımızdan yani ben burada sadece gördüğümden söz ediyorum. Kadın ağza alınmayacak lafları ağzına yuva etmiş. Küfürlü konuşanlar vardır ya böyle. Hiç sevmem arkadaşlar. Ben kendimde hiç küfür etmeyi sevmem. Etmem de yani böyle. Ee, yani e, ağza alınmayacak, ağzı pis dediğimiz insanlar olur ya. Aynen öyle arkadaşlar. Kendini böyle boş bir balon gibi şişirmiş bir kadın olarak görünüyor burada. Saçları uzun, o yüzden söylüyorum kadın olduğunu bu şekilde e, söylüyorum. Kendini kurt zanneden e, bir kişi ama o kadar güçlü değil. Yani siz buna gereken cevabı vereceğinizi görüyorum. Bu kişi böyle karşınıza minik minik böyle ufacık kalacak yani. O şekilde çıkmış burada. Ve bir de arkadaşlar burada böyle bir hamağa uzanmışsınız, yatıyorsunuz. Yani bir kafayı dinlemek, ferahlatmak, bir es vermek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki son zamanlarda ciddi bir rahatsızlık yaşadım. Ciddi bir e, şey oldu. Yani belki sağlıksal problemleriniz oldu ya da işte e, bedenen yorulduğunuz durumlar oldu. Ruhen yorulduğunuz durumlar oldu ve burada diyorsunuz ki biraz kendime zaman tanıyorum. Çünkü o zaman size gerçekten e, süreçte daha iyi olabilmeniz için bir şeyler gelecek diyebilirim. Ve arkadaşlar sırasıyla hayatınızdan çıkan insanlar var. Bir çatı kurmuşsunuz. Diyorsunuz ki ben artık kendi çatımı kurdum. Belki de yüreğinizde kendi evinizi kurdunuz. Oraya kim misafir gelip kim kalıcı olacağına siz karar veriyorsunuz. Ve burada misafir olan insanları artık uğurladığınızı görüyorum. Tam şurada arkadaşlar. Bakın size de göstereyim. Altta bir çatı, çadır, çatı özür dilerim. Ve yukarıya doğru çıkan insanlar var. Yani bunlar sizin hayatınızdan çıkıp gidecek kişiler olarak görünüyor. Yani işimize gelmeyen, işimize yaramayan insanlar zaten hayatımızdan çıkıp gitsinler. Öyle değil mi? Ne insanlar gördüm yani. E, aile demeyi bilmeyen, aile olmayı bilmeyen e, insanlar gördüm. Yani neler neler var hayatımızda ya. Gerçekten ya da arkadaşlığı, dostluğu bilmeyen, işte onu kolaylıkla harcayabilen insanlar var maalesef ki. Onlar zaten hayatımızdan çıksın gitsinler. Öyle değil mi? Sevgili akrepler, bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok önemli ve yüz bin takipçi olunca arkadaşlar bir çekiliş yapacağız. beş kişiye özel açılım hediye edeceğiz.
E, o yüzden hem Instagram'dan hem de e, buradan bizi takip etmeniz önemli. E, çünkü o, yani Instagram'dan da duyuracağım. Hangi videoya e, yorum yapmanız gerektiği konusunda bilgileri de vereceğim. Ayrıca Instagram'da soru cevaplar yapıyoruz. Orada e, bir şeyler paylaşıyoruz. Enerjisel şeyler paylaşıyoruz. Eğer isterseniz orada da bulunabilirsiniz tabii ki. Ve şöyle gösterdik. Hadi bakalım yorumlarımızı da yapmaya devam edelim. Tabağımızda çıkan şeyler. Ee, arkadaşlar burada bir asker yürüyüşü yapıyorsunuz. Çok disiplinlisiniz. Yani disiplinli olmak, her şeyi rayında yolunda götürebilmek için en ufak ayrıntısı bile sizin için en önemli şeylerde e, o süreci, o çarkı çevirmeye çalıştığınız bir durum var. Ve herkesin de sizin gibi olmasını istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben eğer e, sistematik bir şekilde bir şey yürütüyorsam karşımdaki insanlar da bunu yapabilmesi gerekir. Disiplinli insan sizin hayatınıza saygılı, özverili, aynı zamanda bir işi tuttun mu sağlam bir şekilde tutabilecek bir insan sizin için çok önemli insandır. Bu yüzden sevgili akrepler diyorsunuz ki yapacağım şeylerde karşı tarafında aynı şekilde karşılık vermesi gerekir. Bu ilişkiler konusunda da olabilir bakın. Ve sevgili e, akrepler şöyle söyleyeyim sizlere, burada böyle e, bir beyefendi, alt dudağı daha büyük olan bir beyefendi var burada. E, burnu düz bir şekilde aşağıya inen bir kişi olarak görüyorum. Vücudu belki de şey e, kafası vücuduna göre bir tık daha büyük bir kişi, bilgili, güzel konuşan bir insan olduğunu gösterir. Burnunun e, karakteristik bir burun olması çok böyle otoriter sahibi bir beyefendi olduğunu gösteriyor. Böyle bir kişiyle bir anlaşma yapabilir, tanışma olabilir, hayatınızı alma gibi durumlarda olabilir. Yani beni izleyen kadın da olabilirsiniz, erkek de olabilirsiniz. Fark etmiyor yani. Ee, böyle bir durum olabileceğini gösterir ve dokuz rakamıyla E harfi görüyorum. İsminizde veya soy isminizde Edirne'nin E'si varsa dokuz rakamı ilahi düzlemde bir düşünce içerisindesiniz. Birinin ilahi adaleti, e, ilahi adalete kapılmasını ve orada ilahi adaletten gelen cevapla birlikte ne hale geldiğini görmek istiyorsunuz. Belki birine bir beddua ediyorsunuz. Allah korusun arkadaşlar, beddua etmek gerçekten yani çok güzel bir şey değil. O yüzden e, dönebilir yani, bize de dönebilir. Dikkat etmek lazım. Allah Allah'a havale ediyorum, ne olursa olsun diyebilirsiniz. Tabii ki e, bakın videonun başında da dedim, hadsize, e, hadsiz olan insana haddini de bildirmek gerekir tabii ki. Ki yerini bilsin.
Ve dostlarım burada diyorsunuz ki e, aile bağlarınızda bazı kopukluklar olmuş, yeniden toparlanmış, yeniden kopmuş. Yani burada e, bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bağlarımızda bazı sıkıntılar var. Ailesel konularda yaşadığımız zorlukların üstesinden ne kadar gelmeye çalışsak da birileri bu bağları koparmaya gayret gösteriyor. Yani ben onlar için güzel şeyler yapmaya çalışıyorum ama onlar Ee, bazen toparlanıyor, bazen toparlanmıyor. İşte orada e, bazı e, sıkıntılar var diyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar aile bağları evet çok önemli ama aradaki çarkı çeviremeyen kişi ya da aradaki e, sorunu bir türlü çözemeyen insanlar varsa yapacak bir durum yok yani. Herkese de boyun eğecek değiliz. Anamız babamız da olsa evet bazen haksızsa haksız diye haksızsın diyebilmek gerekir, öyle değil mi? Yani ben hep böyle oldum, bilemiyorum ki Akrep Burcu da bence böyle insanlardır. Haksızlığa gelebilecek bir burç değil. Yani ve e, o durumu yaşamışsa eğer o kini de tutar yani. Ve şöyle sizin için bilge kartlarımla cevap vermek istiyorum. Bakalım bilge kartlar bizlere ne gibi şeyler söyleyecek. Onu da yorumlayayım. İsterseniz iki kart birden geldi. Ruhunuzun sesini izleyin diyor. Bakın ruhunuzun sesini dinleyin demiyor, izleyin diyor. Yani orada duyulacak şeylerle görülecek şeyler farklıdır. Sen duymayı, duymaktan vazgeç, sen onu izle ve gör diyor. Ne olacağına dair o yorum yapacaktır diyor. Korkularınızın ve arzularınızın izini sürmeye çalışın. Neyi arzu ediyorsunuz? Neyden çekiniyorsunuz? Bunlarla alakalı şeyleri nihayete erdirin diyor. Ulvi güçlere güvenin. Çünkü içsel ruhunuzda verdiğiniz kararlar, aldığınız kararlar çok çok önemli e, niteliklerde olabiliyor. Çünkü Akrep Burcu susar susar uzaktan izler. Hemen ani bir kararla e, bir şeyleri hemen söylemez. Aceleci bir burç değildir zaten. İşlerini de sağlam bir şekilde halleder. Bağlılık ve kendini bazı şeylere adadığın durumlar olabilir. Belki bir iş için, eğitim için, bir şey ya da evlat için, aile için kendini neye adıyorsan o bağlılıklarla birlikte kuvvetlenebileceğini söylüyor bizlere. Ve şöyle sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçtiğim kartlardan birisi size bir enerji, bir anahtar verecek. Eylül açılımlarını yaptım dostlarım. Ee, kanalımdan bulabilirsiniz. Ve şöyle sizin için seçtiğim kartları lütfen kendiniz için şöyle bir seçin. Arkadaşlar ne biçim bir şeyse yani e, alerjik bir şeyse anlayamadım bir türlü vallahi.
Çok özür diliyorum, karşınızda da bu şekilde görünmek istemem ama yani maalesef böyle, biliyorsunuz bir günde video çekemedim. Ee, ve şöyle bir odaklanın bakalım neler söyleyecek, hemen yorumlayalım. İlk yorumumuzla başlayalım. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ve ibadetle dengeli, dengeyi sağlamak lazım. Dua et diyor. Meditasyon yap diyor. Yani güzel şarkılar açabilirsiniz arkadaşlar. Bazı meditasyon müzikleri vardır. Onları dinleyin. E, size iyi geleni seçin. Tütsüler yakabilirsiniz. Orada duanızı edebilirsiniz. Çünkü dua etmek, bakın ben dua etmeyi genelde doğada yapmayı severim. Eski Türkler de bu şekilde yaparlarmış. Ee, Tanrı Dağları diye yerler var biliyorsunuz. Ve e, gerçekten e, bence e, duanın en güzel edileceği yer ben hani bir e, doğa içerisidir. Çünkü orası sana bir rahatlık verir, öyle değil mi? Yani tek ben mi böyle düşünüyorum bilemiyorum ama tabii ki size rahat gelen neresi varsa orada duanızı edebilirsiniz. İkinci kartı seçenler, kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Sabahtan beri söylediğimiz şeyler. Ateş renklerini ağırlıklı ver, lal taşı kullanabilirsin. Zaten akrep burçlarına en yakıştırdığım renklerden bir tanesi kırmızıdır. Bir tanesi siyahtır. Aa, iki tane kart çıkmış. Arkadaşlar bu kartı seçenler bakın çok şanslısınız. İki kart birden gelmiş. Görüyor musunuz? Şansa bak. İlk defa böyle bir şey oldu. Ve diyor ki gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları da ihmal etme diyor. Ha, bakın gördünüz mü? Sarı, turuncu ve kırmızı renklerine ağırlıklı veriyorsunuz dostlarım. Bu hafta böyle. Üçüncü kartı seçenler, haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol ve bunu düzeltmeye çalış. Çünkü evet hepimiz insanız, yanlış yapabiliyoruz, olabilir. Düzeltmesi bedava arkadaşlar. Ve sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay burcu akrep olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki biz nerede görüşeceğiz? YouTube'da E, Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.